Ay kapandı. Telefona yanlışlıkla bastım. Mesela şu dal, şöyle yapayım. Şu dal benim evim olurdu. Şu taraftaki dal kardeşimin evi olurdu. Kardeşimle çok oynardık biz. Aramızda yaş farkı fazla yok. Biz ikimiz çok oynardık.
Anneciğim çok tatlı.
Burada böyle birbirimize komşuculuğa giderdik. <laughs> Evcilik oynardık.
Ay, çok tatlı.
Ye kızım ye.
Burada da var bak.
Pis, boncuk.
Boncuk.
Kızım o dikkat et, elinde bak şey olacak ha. O sapı falan bir yerimize batacak sonra. Şurada da yengemin çiçekleri var. Arada geldiğim zaman size çekiyorum. Dayımın hanımı, yengemin. Bakın ne kadar güzel olmuş kalonşolar. Ay. Aa, Ali bak senin bana doğum günümde aldığın çiçek. Ama dışarı koymuşlar. Bu ev çiçeği, dışarıda olmaz ki bu.
Demek ki oluyormuş.
Ama yağmurdu, şuydu, buydu şey yapar. Bu biraz nazik bir çiçektir yani. Ali bana doğum günümde almıştı ya. Hem de çiçekleri de üzerinde vardı. Bir de böyle tomurcukları vardı. Her gün bir çiçek açıyordu. Çoğalıyordu çiçekler ama depremde maalesef öldü gitti o da. Şundan vardı çiçeğim. Biliyorsunuz. Bu da en son saksısından düşmüştü. Hani bu saksıdan çıksa bile uzun ömürlü yaşar diye ben de koymuştum bir kenara. Tekrar ekerim diye ama tekrardan eve gidip kalan eşyaları getiremeyince herhalde o da ölmüştür. Şu yılbaşı çiçeği. Pembe pembe açıyor. Şu sarı kalan şu. Şu kat katlı pembe kalan şu. Beyaz. Bu da kat katlı. Bunlar kat katlı. Bir araba geldi dayım mı acaba? Bir bakayım. Ha yok, ileride durmuş. Başka arabaymış. Şu balık ağzı. Geçen sene ben de ekmiştim. O benim küçük Fransız pencerem var ya, orada yetiştiriyordum. Bak bir sürü tomurcuğu var, görüyor musunuz? Bunların hepsi çiçek olacak. Ne kadar güzel Allah'ım ya. Şunlar soğan. Marollar tohuma şey yapmış. Herhalde tohumdan mı yetiştirecek? Tohuma bırakmış marolu. Ha işte bu. Şu buz çiçeği bak ne güzel açmış, görüyor musunuz buz çiçeğini? Pembe pembe, benim de vardı. Ama bu yeni aldığımız eve taşındığımızda çiçek açmadı. Bir sene açtı da ikinci seneye açmadı. Buraya gelince ekerim tekrar yerleşince daha doğrusu yani. Şu kolonya çiçeği. Bakın. Mis gibi kokar bu, mis mis. Buna kolonya çiçeği deriz ama diğer adı Melisa galiba bunun. Tam emin değilim. Melisa bu muydu? Bir Melisa çiçeği vardı, çok güzel kokuyor.
Burada da incir var yine. Eski yerine incir. Ama leğendeymiş. Bunu toprağa ekmek lazım. Şu fulya. Bu fulya çiçeğin de çiçeği beyaz olur. Gül gibi açar, böyle kat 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 açar. Çok güzel kokar. Mis gibi kokar. Ama burada var tomurcuk açacak. Çok güzel açar bu fulya çiçeğinin kokusuna. Yani evin içine koyun, evin içini kokutur. Öyle güzel kokusu vardır. Ha, gül. Gül de açacak bak. Bu da gül de. Gülün de üstünde tomurcukları var. Bak orada var. Şurada var. Şurada aloe verası varmış. Benimkiler de hepsi öldü gitti vallahi. Çiçeklerim kalmadı. Neyse Allah büyük. Evimi düzeyim de yeniden yaparım inşallah. Şu da şey, cam güzeli mi derlerdi buna? Ne derlerdi? Cam göbeği mi? Cam güzeli mi? O da böyle küpe gibi açar. Küpe çiçeği miydi? Vallahi bazılarının adını karıştırıyorum. Nanesi de varmış bak şurada. Şurada yoncalar çıkmış. Yoncalar kendi kendine çıkıyor zaten.
Çok daha hamle getirdiğin için o yüzden yani.
Ay.
Yanına geldi, yaktı yere attı.
Niye yapıyorsun oğlum?
Bölüm sınırı açıldı.
Sonunda. Sabahtan beri buna gelmeye çalışıyorum.
Şurada dursun.
Baktın mı böyle şeyler?
81, 60'tan 81'e kadar gelmeye çalışıyorum. Ha bu ne? Renkli şişeler.
Hı hı.
Kırmızı kırmızıya mı takıyorsun?
Sarı, mavi, kırmızı işte. Üst kupasını yaparsın. Alırsın.
Hepsi bitti galiba.
Ailenin arkadaşı geldi. Ailenin burada da var arkadaşı. Buraya geldiği zaman hemen arkadaşı gelir yanına oynarlar.
Bir tane kalmış ya.
Hamle
23 hamle de şey bize puan veriyor.
Aytu çok hasta oldu teyzeleri. 2-3 gündür burun akıntısı, biraz öksürük vardı. Evde ilaçlardan veriyordum. Evde de vardı soğuk algınlığı ilaçları.
Boğazımın ağrısı azıcık geçti.
Dünden beri bayağı bir arttı. Öksürdükçe boğazım ağrıyor diyor. Burnu tıkanıyor.
Aa, burnum uyku
Sesi mesi iyice değişti zaten. Anacığım hafta sonu sağlık ocağı kapalı. Acile gidemiyorsun. Hani ha deyince hadi seni acile götüreyim, ilaç yazdırayım diyemiyorsun. Araç yok çünkü. Bugün dedik artık şey yapalım. Evde ilaç da kalmayınca en son dün verdim, bitti. Baktım iyileşmiyor.
Bütün enerjileri aşağı indirdim. En aşağıda hamle var baba, en aşağı.
Bugün artık bakalım işte hastaneye götürecek Ali. Artık işte dediğim gibi bugün şimdi önce okula gideceğiz.
30 saat.
Yani şimdi biz önce <laughs> bizim mahalleye gideceğiz yani. Bizim mahalleden de Alper'le Aytuğ'un okuluna gideceğiz.
Bütün balonlar patlamadan Enerjileri aşağıya gidiyor.
Uzun zamandır görmüyorum. 3 aydır görmüyorum oraları. Sadece depremin ilk haftası gitmiştik bizim okulun oraya.
Bunlar bir şey vermiyor ki lan.
Yani eve zaten ara sıra gidiyoruz da mahalleye, eve zaten ara sıra gidiyoruz da.
Bunlar bir şey vermiyor ki. Ne bomba veriyor ne bir şey veriyor anca.
Çocukların okulun olduğu yere
4, 3, 2, 1, bitti.
depremin ilk haftası gitmiştik. O zaman görmüştük orada zaten okullar hep yardım toplama yeri olmuştu.
Başaramadım. Canımız mı gitti şimdi?
Şimdi 3 ay sonra gideceğim bakayım. Oralar hep konteyner kent olmuş. Videolardan görüyorum ben.
Azıcık daha ben oynayayım.
İskenderun haberlerini falan takip ediyoruz ya biz.
Ne oynayacaksın ya? Ben oynayayım bir bakayım tadına ya ben tadını alamadım ya.
Instagram'dan, sosyal medyadan falan.
Köleler ne zaman geliyor?
Daha çok var daha.
Çocukların okulunun olduğu yerlerde çadır kentler vardı önce. Şimdi konteyner kentler olmuş. Gidince zaten hep çekerim sizlere. Oralar apartmanlar falan, bazı apartmanlar yıkıldı zaten orada. Sonradan ağır hasarlı olup yıkılanlar da var. Yıkılıp enkazı kaldırılanlar var. Oraları göreceğim şimdi bakayım.
Ana hiç hamle olmadı.
3 aydır oralarda biz her gün zaten okul yolumda orası.
Ne oluyor baba ya?
Günde 3 defa gittiğim geldiğim bir yoldu ve artı yazında okullar tatil olduğunda o tarafa yürüyüşe giderdik. Biz marketlere kadar yürürdük. Oradan da dondurma alıp çocuklarla dondurma yiye yiye geze geze çocuklarla yürürdük gelirdik.
Bir tane daha.
Öyle yapardık.
Bomba ve işte bu.
İşte oradan da eve de geçeceğiz.
Şu sağlıkların üstüne işaret var böyle.
Gel artık Ali geçer herhalde eve de bilmiyorum. Bir bakalım falan dedi yani ne durumda diye.
Değişik böyle stickerlar var.
Öyle. İşte Yakup, Aytuğ pardon. Üçü de hastaydı. Yakup da hasta da Yakup falan biraz hafifledi onlarınki. İlaçlar fayda etti. Aytuğ'unki biraz arttı. Çocuk sesi tonu da değişti.
Vay, iki hamle kalmış.
Boğazım çok kötü anne diyor. Öksürdükçe boğazım parçalanıyor diyor. Havalar değişik.
Çok zor.
Ne olacak? Havalar değişik. İşte. Abinin okuluna.
Senin okulda değil, abinin okulunda kullanacak.
He. Büyük beden aldık ama olmazsa da değiştirilir.
Açamadım ya.
Aytu aç Aytu.
Aylin aç bakayım kızım.
Hadi oğlum hadi. Hadi aç hadi.
Baba ya. Hiç hamle gelmiyor ki.
Ne? Ay. Hamleyi sen yaratacaksın değil mi? Tamam mı?
Bakın
Hani Alper?
Bu hamleyi sen yaratacaksın.
kutuları kıramadım.
Alper evde.
Bunları kırman için hamleleri sen yaratacaksın.
<laughs>
Olan? Aytu, Alper.
Ha Eren.
177'de 178, 170 oldu.
Biraz büyük gibi duruyor lan.
Büyük beden aldık dedik.
Abla bunun burası ne olmuş?
Ha, olur herhalde. Çok mu büyük?
Anneciğim.
Dur. Ay, elimi sal şey yapma. Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz. Tut bakayım üstüne.
88, 80.
Ama bu ne?
Bence olur. Anca olur gibi geliyor bana. Ali bak bakayım.
Sakın bir şey demesin.
Ali.
Anneciğim.
Anca olur işte oğlum be.
Anca olur bence.
Ne oldu değil mi? He.
Anneler kutlu olsun.
Anca
Ha, büyük değil ya.
Arka omuzumdan ölçün bakayım.
olmaz mı?
Anneler kutlu olsun.
Sağ ol sağ ol.
Ay kuzum benim.
Heh.
87, 187 lira.
Şöyle arkamdan ölç bakayım.
Bana para vermiyor abi.
Olur olur. He?
İyi ama olur.
Babaanne bana da ver.
Olur olur.
He.
Anca olur yani. Bundan da
Ya bir ilmeğe de açar bence.
He.
Ilık suyu yıkarsın bence olur.
He.
Babaanne.
O zaman şu şeyine kağıdına koyma.
Geniş yani. Yani yerde değil ama esner biraz daha.
Heh. Heh.
Ilık suyla yıkarsın.
Babaanne.
Çeker meker o daha çekmez mi?
Ne oldu? He?
Hı?
Çekmez mi?
Bana da para ver.
belli olmaz.
Bana da para ver.
Çekebilir de. Şimdi biraz kayınvalidemlerin orada, dayımların orada oturduk bahçede. Şimdi çıktık. Gidiyoruz bakalım. Ben ara sokaklardan gitmeyelim diyorum. Dinlemiyor beni Ali Bey.
Aylin.
Ara sokaklardan gitmeyelim diyorum. Ne olur ne olmaz diyorum. Beni dinlemiyor. Daha önce de söylemiştim bu ara sokaklarda biz çok oyun oynadık küçükken diye.
Şurada. Şurada mı oturuyor Feride yengenin?
Ay nar yapraklarına baksana.
Baba güllü.
Bilmiyorum ben burada oturduklarını hiç bilmiyorum.
Şurada oturuyor.
Şuradan böyle bu aradan çıktın mı işte kaynanamgilin evine çıkıyorsun. Ama bu arada ağır hasarlı evler varmış. O yüzden bu taraftan gelmedik biz. Ha, gördüm. Bu tarafta. Biz okula giderdik. İlkokula giderken kardeşimle beraber gider gelirdik. İlkokul, ortaokul hep beraber gittik geldik. Yapmayın kızım. Bu aradan geçerdik. Şimdi benim çocukların şu anki gittikleri okulda okuduk biz.
İçine yataşım.
Tabii yenilendi inşaat falan da.
İçine yatmak istiyorum.
Şuradan okula giderdik. Şu aradan çıkardık. Hadi bakalım yolumuz uzun. Evet.
Kapatsana.
He?
Kapatsana.
Neyi kapatayım?
Heh, kapattım. Kapatamadım. Bekle. Elimde.
Kenardan.
Elimde şeffaf gülle var. Sadece içinde böyle bir şey.
Karşı kaldırıma geçelim hadi. Araba yokken geç. Çabuk geçin. Hadi araba geliyor. Burada da dut olmuş. Dökülmüş dutlar.
Deneme bile.
Artık siz de benim videolarımda böyle yollarda, sokaklarda çadır görmeye alıştınız. Her yerde çadır görebilirsiniz. Artık siz de alıştınız. Biz de alıştık vallahi. 3 ayı geçti. Bugün 3,5 ay olacak artık arkadaşlar. Neredeyse 3,5 aydır her yerde çadır görmeye, her yerde konteyner görmeye alıştık. Ve daha kim bilir ne kadar sürecek bu durum.
Hayır.